Yunus'a ev bakıyoruz geçenlerde. Burada bir tane daire baktık dört buçuk milyon. Silivri'de villa baktık bahçeli altı milyon. Dedim ki oğlum taşın Silivri'ye ya, şurası ne olacak, gider gelirsin. Ha Karucuk'ta oturmuşsun, ha Silivri'de oturmuşsun. Ne olacak yani? Buradan Kocaeli bir saat yirmi dakikaya, oraya gidene kadar Silivri'ye gidersin. Kuzey Marmara'dan çıkarsın, çıt diye inersin oraya. Çok pahalı gerçekten, saçma sapan. Yani e, kiralara bir bakalım. Açalım şöyle bir sayfaları, bir bakalım kiralara. Kadıköy'de iki artı bir evle Serdivan'da iki artı bir evin kirası aynı olamaz ya. Bir dükkan kirası soruyoruz Serdivan'da. yüz bin lira, yüz yirmi bin lira. Ben aynı şeyi İstiklal'de de buluyorsun yüz bin liraya dükkan. Yani bu Sakarya'nın nüfusu kadar insan geçiyor önünden İstiklal'deki dükkanın. Yani çok kaba bir tabir ama bok koysan satsan gene kirasını çıkartırsın. <laughs> Bulamıyorsun kardeşim. Şurada iki tane dükkan baktık bulamadık. yüz yirmi bin lira para istiyor dükkana. Dükkanın kapısı var, camı yok. Yerin altına böyle garaj diye bir şey diye yapmışlar, dükkana çevirmişler sonra. Zaten ortadaki kolonları da kesmişler dümdüz. Bir deprem olsa tık aşağıdasın. Ama adam yüz yirmi bin lira kira istiyor. Sorsan ev sahibi de bina sahibi de haklı ama değil bence haklı. Herkes buradan gitmek istiyor.